Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft çekeceğiz. Gel de uyuyalım.
Tamam Yusuf, senin evinde uyuyabilir miyim?
Yok, kendi evine git. Zaten önümde ne fark ediyor ki?
Arkadaşlar biz şehir yaptık da sizden önce.
Evet, biraz şehir yaptık biz. Şimdi benim eşyalarım burada. Evet arkadaşlar.
Bak biz size şehrimizi bir gösterelim havadan.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
İlk Aqua Park'tan başlayalım Yusuf.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aqua parkımız burada.
Hadi kayalım. Kayalım.
Aqua parkımızdan kayalım bir kez. Gördüğünüz gibi kayıyoruz.
Ona bu ne kadar da rahatlatıcı. Anam kayıklarla biz geçmeyi denedik ama olmadı.
Buradan geçiyoruz. Kayıklarla geçemedik nedense biz. Evet. Ben nereye geçtim? Bu beni geçti.
Anam ben de gidemiyorum.
Gidemiyoruz ki. Buradan geçemiyoruz.
Tamam. Ben geldim.
Arkadaşlar bekleyin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Gördüğünüz gibi.
Işığa bakıyor. Kalın.
Evet.
Sonra evler var arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Albaraka'ya gidelim mi Yusuf?
Albaraka. He, ben zaten Albaraka'nın çatısındayım.
İyi, ben Albaraka'yı da gösterelim arkadaşlara.
Arkadaşlar Albaraka burası. Albaraka'da
Bakın koltuk bile var.
gördüğünüz gibi
Bakın oturuyorum arkadaşlar koltukta.
görüyorsunuz Albaraka. Bura patronun yeri. Patrona yok.
Patronum merhaba.
Burada da yemek yemekleri için fırına fazla mı yapmışız yorumlara yazmayı unutmayın.
Albaraka'ya fatura çok gelecek değil mi Yusuf?
Aynen.
Sonra ardından McDonald's'ımız var. McDonald's. Gidelim hemen.
Saat kaç olmuş ya? Birazdan ezan okunacak.
Aynen haydi.
Arkadaşlar bekleyin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar geldim.
Biz de camiye gitmeye başlayalım ya.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aha, okunuyor.
La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Vallah.
Abdestimizi aldık.
Benim abdestim vardı zaten, hemencik gideyim. Ben de hemencik namazımı kılmaya gideyim. Ben hemencik şeye geçeyim hemen.
Allahu Ekber.
Yanlış yere dönmüşsün.
Kabe'nin hangi taraf?
Kabe burada. Buraya doğru bakacağız. Çanağa. Yahu sen uçuyor musun?
<laughs> Kafamı bir yukarı bir de aşağı.
Allahu Ekber. Semiyallahu ve hamide. Allahu Ekber.
Merhaba, ben namazımı bitirdim.
Ben de.
Hadi.
Siz kimsiniz?
Bu camiyi kırdınız.
Siz kırdınız, uydurmayın.
Beyefendi, caminin kırılmasından hiç hoşlanmam.
Ben de. Aa, kıran çocuk kaçıyor. Yakalayın onu.
Gel buraya çocuk. Çocuk tavuk mu?
Tavuk.
Lan tavuk, sen bizim camimizi kırarsın he.
<laughs> İnek de var, inek de, inek de. <laughs> Ben onu yakalarım yine.
<laughs>
Gel buraya inek kafa. Heh, tamam. Ben hamburgerciye gidiyorum bu arada.
Ne yapıyoruz? Kabe yapalım mı?
Kabe.
Kabe. Kabe.
Kabe.
Kabe yapalım mı?
Yani tamam ya, boşver. Trendyol yaptık. Bugün ne yapalım?
Bugünlük bir şey yapmayalım ya. Arkadaşlar bekleyin, biz geliyoruz.
Gel şimdi sen.
Evet arkadaşlar, geldim. Gördüğünüz gibi şu an ben
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
çırak koyacağım. Bugün çırak alacağım ben.
La ilahe illallah.
Arkadaşlar bugün çırak alacağım. Ya namaz okunuyor.
Allahu Ekber.
Neyse sessiz olalım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Allahu Ekber. Tamam, ezan bitti, ben de gideyim de abdestimi alıp namazımı kılayım.
Sen kimsin?
Abdestimi de alayım. Tamam. Allahu Ekber. Niyet ettim Allah rızası için öğle namazının ikincisini kılmaya.
Evet arkadaşlar, namazımız bitti. Aşağı inelim.
Ekber. Ya burası ne bak.
<laughs> Burada kıldım, ne yapayım? Bu nerede? Eymen nerede? Alo.
Allahu Ekber.
Dıt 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 dıt. Açmıyor ya.
Semiyallahu velhamdüde. Tamam. Ezan da bitti.
Aa, orada burada.
Oh, ezanım da bitti.
Seni arıyorum. Niye açmıyorsun?
Ya ezan okuyordum da çocuklara.
Ben çırak alacağım.
Ne çıra?
Çırak alacağım. Hep onlar çalışacak. Yemek yiyecekler. Ben kendi yemeklerimi alacağım.
İneği keseceğim ben.
Bana verecekler aldıkları paraları.
Bu köyün kim muhtarı ben mi?
Muhtar.
Ben olayım.
Tamam, sen ol.
İyi. Şimdi ben size bir iyilik yapacağım.
Neydi?
Görürsün. Evet.
Benim evimi mi soyacaksın?
İmamlar öyle bir şey yapmaz. Ama elinde de kılıçtan elinden gezmez. Neredesiniz? McDonald's'ta mısınız?
Dükkandayım.
Tamam, geliyorum.
Ne yapacağım? Bana mı vuracağım? Ne yapayım?
Selam verdi.
Bu mesela.
Hı hı.
Ben bir yine arayayım da.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu yeni gelen çocuk da çok şey. Ne bileyim böyle nazik, ne bileyim yani uslu birisi. Ben de gideyim de hadi şimdi oturayım azıcık da televizyon değil. Oha! İmamlar yarışması bu gece Albaraka'da. Tamam gideyim hemen. Bu gece de Albaraka'da imamlar şeyi var. Yarışması, hemen cicik gitmem lazım. Ha bak halı da sermişler. Demişsin ki
Vay, bugün imamlar gecesi varmış. Ben de gitsem ve bunları izlemeye gideyim ben de bari.
hemen cicik oturayım.
Bana elmas veren izleyeceğim.
Anam çapayla gelmiş gibi. Ha. Kabe namazın tarafı Kabe midir yoksa arkanız mıdır? Ben bilirim, ben bilirim.
Kabe.
Kabe'dir.
Evet.
Ezan okurken bir yere gözünüz takıldı, ona mı bakacaksınız yoksa ezan mı okuyacağız? Tabii ki de ezan okuyacağız.
Ezan okuyacağız.
Tamam hadi. Kazanan bu caminin imamı Eymen Yavuz. Oh, ben de gideyim de şimdi üst katta yemekçi vardı. Yemekçinin oraya gideyim hemen. Merhaba.
Merhaba.
Bana yemek yapabilir misiniz? Çok acı.
Buraya yemek bırakmayı mı unuttular? Yemek yok. Yemek yok. Etim varmış azıcık yanımda.
Fark etmez. O sizindir. Görüşürüz.
Tamam.
Her zaman bir çocuk diye bir şey yoktur ki. Adam belki fakirdir. Ben de gideyim hemen. Keşke evime bir tane çocuk gelse de ondan konuşsam çok eğlenceli olurdu. Oturayım hemen. Kendimi izleyeyim.
Oha çok güzel. Oha çocuk evine gidiyorlar. Oha oha ama yuh uyuyamıyor. Canavarlar var yakınında. <laughs> Çocuk korkusundan uyuyamıyor. Çok komik ya. Neyse ben de yatayım artık.
Arkadaşlar bekleyin, biz geliyoruz.
Gece vakti bu ne?
Evet arkadaşlar geldik.
Aa! Ay bu ne adam? Ay zombi var. Ay. Gelme. Gelme. Aa, vuracak şimdi. Ay ben çalacak. Aa! Bakayım hemen. Zombi gecesi mi var bugün?
Hı, neredeyim ben? Düştüm bir yere. Neredeyim? Karanlık her yer. Dereye düşmüşüm bir tane.
Ben de uyuyayım hemen, çok uyudum. Uykum geldi, korkudan uyudum.
Ha, zombiyi de kestik biz. Az kalsın ölüyordum. Tahta kılıç yaptım. Benim biraz para lazım. Yine uyuyamıyorum. Bari şu zenginden bir şeyler isteyeyim. Aa, iskeletler geliyor.
İmamdan, imamdan, imam.
İmama gideyim bari. Şöyle kapayım da. Aa, öleceğim.
Oy, anam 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 oy anam oy anam oy oy anam oy anam oy oy anam.
Öleceğim. Burayı kim yaptıysa güzel yapmış ama kaçış için yapmamış. Aa, çok yavaş gidiyorum. Burada hızlandım biraz.
Ay ya uyuyamıyorum, uyuyamıyorum. Deli edecekler ya. Kimdir bu sabahın gecesinde uyuyamayan? İmamım imamım ama sinirlendirmesinler beni de.
Hayır! Burada da creeper var. Hayır! Hayır! İskeletler geliyor.
Oh katil.
Vay Allah! Creeperlar! Yardım edin! İmdat!
Yardım edin. Arkamdan iskeletler geliyor.
Anam kim vuruyor ki de bir götümü götümü.
Yardım edin.
Lan vuramıyorum. Ay! Ay anam yardım edin. Aha. Aha. Patates değiştireyim bari ya. Günah olmaz.
Bari bugün bu evde kalabilir miyim?
Anam anam düştüm düştüm demedim.
Dur. Alo.
Alo. Tamam.
Bu gece sizin evinizde kalabilir miyim?
Kalabilirsiniz. Ben gidiyorum hemen.
Bu evin yatağı nerede?
Hop. Ben şimdi zıplayarak uyuyacağım. Hop. Oh.
Neyse ben kendi evime gideyim de. Arkadaşlar uyuyalım şu an. Çok da acıktım. Aç aç uyuyacağız.
Ay çocuk, hey çocuk. Hey çocuk. Alo. Sesimi duyuyor musun?
Kim bana duyuyor?
Gel bakalım sen bugün benim evde yat.
Ne oluyor?
<laughs>
Ölüyorum. Yarım canım kaldı.
Gel sen bir benim evde yat hadi. Benim ev güvenli. Hadi. Hadi sen uyu, ben de senin evde uyuyayım. Ne varsa uyuyayım. Öf ne kokuyor lan burası. Uyuyayım bari.
Arkadaşlar bugün bu kadar yeter. Sonraki görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bu sefer sardı mı?